Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Clash of Clans'la ben yeni başladığım için otuz seviyeye yakın bir seviyedeydim. Kaç gündür oynamıyorum. Hatta baksanız dolu dolu dolu. Şunları hemen temizleyelim. Bu kanalımın ilk videosu olacak. Bu sayede güzel video sunmaya çalışacağım. Şunları önce bir temizleyelim. Benim kardeşim güzel şeyler geliştirmiş bence. Oho. <clears throat> Evet, seksen yedi tane taşım var. Neden? Çünkü ben bir gerizekalı. Şimdi arkadaşlar bir savaş yapacağım ve şey belediye binamı geliştireceğim. altı seviye yapacağım. altı seviye yapınca şunlar gelecek. Benim de hoşuma gidecek. En sevdiğim şeylerden biri olacak. Evet, ne açılıyor? Kapasitem yükseliyor. Hmm, altın kapasitem yükseliyor. Benim hoşuma gider böyle şeyler ya. Şimdi ama dur. Ama dur. Ki ne dur. Aa tamam olmuş. Büyüm de olmuş. Aa, dur ne yani ne oyun bu ne? Sen ne diyorsun be? Sen, sen benim canımı sıkmakla üstünsün ha oyun. Vereceğim şimdi eline kobrayı, tısla, tıslatacağım senin eline o kobrayı. Yüksek bir rakam bekliyorum ki. Allah Allah. Vereceğim şimdi eline. Ama ilk çıkanla kalsa kapışıyoruz. Hadi bismillah. Kapışıyoruz. Önce büyücüleri, okçuları şuraya salayım. Bakın şurada boş. Şöyle boşalt, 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 boşalt. Full, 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 full. Dal, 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 dal. Dal, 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 dal. Askerlerim benim be. Paramparça edin oraları. Şimdi bak. Bu büyücü bizim işleri bozacak. Atalım şuraya bir tanesini. Tamam, bizim büyücüler oraya takılır. Tek team. Aha aldım şey çocuğu seni. Senin nalet pisliğin çocuğu seni. Lan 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 alacak sizi o alacak alacak. Bak, kaçın gidin orada. Aa bizimki öldü. Ee, öldürdü bizimki. Aldık mı? Aa hayır. Böyle bir şey olamaz ya. Ben çok yanlış davrandım. yedi yüz on sekiz yedi yüz elli bin. Neyse full barbar eğiteceğim ya bu sefer. Full barbar. Bir barbar bir barbar demiş ki bir barbar bir barbar şeymiş. Okçu da eğitelim. Hey hey.
Abo çok az kaldı lan. yedi yüz elli bin. yirmi oh, on sekiz, on iki bin mi neydi bir şey, yirmi iki bin mi öyle bir şey kaldı ya. Seninki de böyle. Şurayı bir geliştireyim. Benim düzen o zaman göreceksiniz siz. İki büyücü kulem olacak, abo olacak. Ay ay. Bir dakika. Ben yeni oyuna başladım. Benim seksen iki levellik çarım olsaydı şimdi görecektik de. Gizli Tesla ne işe yarıyor acaba? Gizli Tesla ölümcül bir tuzak. Merak ettim. Çok merak ettim. yedi seviye belediye binası istiyor. Hı. Benim bir klana bakayım. Biz de klanı yeni kurduk. Klanıma gelmek isteyen varsa gelebilir. Ay up. Oo, bu bize yeni katılmış. Barbarlara bak. Üst seviye on tane dal kavuk var lan. Adam güzel oynuyor bizim klandaki adam. Baksana adamın belediye binası kaç seviye? yedi seviye. Allah'tan başka ne istiyor? Ama gizli Tesla nerede acaba ya? Bir bakabilir miyim? Şu gizli Tesla'yı çok merak ettim. Gizli Tesla saklı mı lan? Almış. Aa, ay bu ne kadar gerizekalı. Karakter sondasını niye dışarı bırakıyor bu? Ya salak herif ya. Bizimkiler tam bir ayara ihtiyacı var. Bizim kuzen de boş buldu adama saldırıyor. <laughs> Alıç kırk altı Mert, bu ben, bu Hasan. Hasan'la bakayım bir lan. Hasan ne mal bu çocuk. Hasan. Karabasan. He, oğlum ne akılsız bir insansın sen ya. Ya ne kadar geri zekalısın. Gitsen duvarlarına bas. Oğlum biz klan savaşına girsek rahat bizim klandakiler geberir. Rahat. Bir kuzenin kuzen var şurada. Mert doğrudur bizim klan kaptanı. Bak adam king. Basıyor duvarlara. Siz nerede ne zaman basacaksınız be? Siz ne zaman basacaksınız? Çok merak ediveriyorum ha, orada ne var. Böyle şey bir o şey açmış lan. Baksana şunları. Ya sen niye bırakıyorsun on bir seviye? Yok. Bu çocuk beni deli edecek ya. Git, gidiyor hemen. Dur bakayım. Ha ben, sıra bana bu geliyor zaten de neyse. Bakayım ben açabiliyor muyum onu ya? Büyü şey ne kadar açılıyormuş ki? yedi yüz. <laughs> Allah'ım sen sana geliyorum. Ya hadi be. Neyse arkadaşlar.
Gel biz bir düzen yapalım arkadaşlar. Yeni bir düzen oluşturalım. Ha bu düzeni bir sileceğim ya. Bu ne kadar saçma bir düzen yapmış. Şimdi. Önce belediye bin-, bir dakika, belediye binası değil. Önce bu. Okçu kulesi nerede? Sonra bu. Top. Kaldır. Sonra bu. Tamam. Sonra bu. Tamam. Şimdi taktik şekil önümden çekil kardeşim. Şimdi bunlar böyle. Şimdi altın depom nerede benim? Lan! Bana saldıran digilerin yapacağı tek şey gidecekler. Benim şeyleri almaya çalışacaklar da. Uğraşırlar. Bir dakika, şimdi altın depolarını koyacağım buraya. Şimdi Gani benim için en önemli şeydir. Gani'mi sattıranı da satmaya çalıştıranı da sevmem. Oo, oo, oo. Oğlum ne kadar geniş lan bunların kapasiteleri. Şimdi burası böyle. Şimdi görü taktik. Belediye binam nerede? Belediye binamı şöyle geçireyim. Büyücüm nerede? Büyücüm de. Yok, belediye binamı altın depolarının yanına geçireyim. Bunu böyle geçireyim. Sana yapayım biliyor musun? Bunu bu tarafa. Bunu böyle. Bunu böyle yapayım. Sonra fişeği şuraya yapıştırayım. Havanı buraya koyayım. Bir tane top. Aa, aa. Sen çık bakayım şuradan. Topçuyu buraya. Topçu. Top insan seni. En iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Sadece şunları bir dakika. Şunu kaldır. Sadece bunun etrafını çevireceğim şimdi. Bakalım nasıl olacak. Allah iki dakikada bitiririm burayı. Daha sonraki videolara kalır. Tamam. Şimdi iş geldi bize. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu buraya yapıştırdım. Bu bir. Bak. Bir, bir tane top şuraya. Şimdi topları, havanları falan geçireceğim ben buraya, görecekler. Saldıranı da o zaman göreceğim. Evet. Şimdi. Bak beni şuradan salsalar şey yaparlar yani. Siz biliyorsunuz ne yapacaklarını.
Neyse arkadaşlar. Ba- bir bakayım başka bir düzen. Neyse arkadaşlar bur- bunun burada sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.